Evet, şimdi Ankara'ya yolculuğa çıktık. Sömestr tatili de girdi.
Başladı.
Başladı. Evet. Şimdi Ankara'ya gidiyoruz. Mira'nın karnesini aldık, ettik. Yolculuğumuz başlıyor ve arabadayız. Şöyle yolculuğu gösterelim. Evet, buradayız. Mira arabada ne yapıyor?
Mira video izliyor şu an.
Göster. Nereye?
Cips yiyor. Video izliyor bir de. Mira, bay bay yap.
Bay bay.
Yolculuktayız. Gidiyoruz.
Uzun zaman sonra tekrardan yollardayız.
Evet, şimdi Ankara'ya giderken Bolu Tüneli'ne doğru giriyoruz. Evet, beni de çekebiliriz. Bolu Tüneli'ne giriyoruz şu an. Tünelin içinde.
Evet, girdik.
Mira, tünele girdik.
Mira,
Mira, tüneldeyiz. Bak bak dışarı bak.
gördün mü?
Kutunun içindeyiz biz. Borunun. Evet, burası Bolu Dağı Tüneli. Mira ile beraber buradan tünele girdik arabada. Ankara'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Evet.
Şimdi tünelden çıkıyoruz. Evet, tünelin sonundaki ışığı gördük.
Ve
Ve Bolu Dağı'nın tepesindeyiz.
hayır. Gözüm kör oldu.
Evet, birden ışık. Güneş var. Hava çok güzel.
Mira, tüneli de geçtik. Hayır, olamaz. <laughs>
Dinlenme tesisinde durduk. Bolu'dayız. Mira da arabada giyiniyor hala. Onu bekliyoruz. Mira, giyiniyor musun?
Bitmedi.
Bitmedi mi? Evet. Burası soğuk biliyor musun Mira?
Buz gibi.
Buz gibi burası, çok soğuk.
Çok değil.
Soğuk soğuk, çok soğuk.
Hadi in, in bakalım.
Bakayım.
Gel. Evet, çöplerinizi de atabilirsiniz.
Ben cipsimi bitirmedim.
Bitirmedin mi? Neden? Neden bitirmedin cipsini? Kafana dikkat, kafaya dikkat.
O yüzden çok yemekten, çok yemekten yemedim.
Evet. Dinlenme tesisindeyiz.
Ay.
Mira. Şimdi burada dinlenme tesisinde Mira.
Evet.
Gidiyoruz değil mi? Evet Mira, biraz yorgun duruyorsun. Bugün okulda yoruldun herhalde.
Uykum geldi diyordu demin.
İstemedi, kucağıma gelmek istedi. Onu kucağımda gezdiriyorum. Çok yorulmuş.
Prensesimiz.
Öp babayı bakalım. <laughs> Çok öptün.
Kulak kapan.
Kulak kapan mı? Evet. Mira hamburger istedi. Hamburger de aldı. Hamburgerde bir oyuncak verdiler. Bakayım oyuncağına Mira. Evet, oyuncak nasıl bir oyuncakmış? Kim bu? Paw Patrol Sky.
Bilmiyorum.
Evet.
Haydi.
Değil mi?
Başka bir köpek.
Başka bir köpek ama güzel mi?
Güzel.
Beğendin değil mi? Evet, Mira oyuncağını da aldı. Bu hamburgerini de aldı. Devam ediyoruz yola. Ankara'ya yolculuk devam ediyor. Yoldayız. Henüz varamadık. Mira ve annesi arkadalar. Mira uyuyacaktı ama bir türlü uyumadı. Yeme evet.
Başka zaman olsa hemen uyur.
Yemeğini yedi arkada. Evet.
Anne bunu sen niye yemiyorsun?
Çünkü bu senin.
Yemeyeceğim ben.
Yemeyecek misin? Mira'nın karne hediyesi. Değil mi?
Hem de burada yıldız var.
Evet. Çok güzel.
Karda adamı takayım mı?
Takma.
Takacağım.
Mira bak.
Hmm.
Evet.
Güzel durmuyorum.
Tepelere, her yere burada kar yağmış.
Yem yemek yemek istiyorum.
Evet Mira, karları görüyor musun?
Görmüyorum.
Bak ağaçların tepelerine bak.
Bak bak bak. Buradaki evlere bak, hep kar var. Mira'ya kar dolduracağım. Kar yağmış burada. Evet. Evet kar. Dokun Mira. Al al.
Tut.
Evet, çok soğuk.
Biraz.
Hadi gidelim. Evet, Ankara'ya varmak üzereyiz. Arabadayız. Gece ol, akşam oldu. Hava da karardı. Daha henüz varamadık.
Gün batımı karşıda.
Evet, şu ışığı kapatayım.
Ben de Elsa'yım.
Evet. Mira ne yapıyor? Arkada Mira ve annesini oynuyordunuz siz.
Ben Elsa'yım.
Mira biz demin ne oynadık?
Ben Elsa'yım.
Evet.
Sen Elsa mısın?
Piu.
<laughs> Tamam, cama dokunup dokunup elime dokunuyor buz gibi diye. Sonra ay <laughs>
Piu. Elsa'ya dönüştürdüm sana.
Prenses mi oldum?
Ankara, Ankara, güzel Ankara.
Ben sana Anna'ya dönüştürdüm.
Ankara'ya geldik.
Bana. Mira? Demin ne oynadık biz?
Ha? Bilmiyorum.
Rock, paper, scissors.
Size!
<laughs> Mira coştu yine.
<laughs>
<laughs> Ya Mira.
Mira, biz nereye geldik?
Ankara'ya.
Ankara'ya geldik.
Evet.
Evet. Birazdan gişelerden gireceğiz, çıkacağız. Evet, Ankara karşımızda.
Bayağı oldu. Kaç ay oldu ya? Çok oldu.
Ankara'nın taşına bak,
Ben Elsa'yım.
Gözlerim.
gözlerimin yaşına bak.
Piu! Piu! Piu!
Ateş mi ediyorsun Mira?
Hayır. Sana Anna'ya dönüştürüyorum.
Anna'ya mı?
Ne? Anneyi anlaya mı? Anneyi anaya.
<laughs> Hayır.
Piu!
Geri al.
Anne ana.
Ah, gişelerdeyiz.
Anne ana. Aa, gişelerdeyiz. Geldik Ankara. Buradan girince Ankara'nın artık içine girmiş oluyoruz. Otobandan çıkıyoruz. Evet, Akıncı gişeleri.
Olamaz.
Evet, giriyoruz Mira. Hazır mısın? Üç. Sen de say. İki.
İki, bir,
Bir.
oley!
Ankara'dayız. Artık Ankara'dayız.
Welcome to Ankara.
Welcome to Ankara. Here is the capital city of Turkey.
<laughs> Mira onu duydu.
Ankara, Türk Mira, Ankara Türkiye'nin başkenti, biliyor musun?
Hayır.
Öğrenmiş oldun değil mi?
Hayır.
Öğrenmedin mi?
<laughs>
Öğrenmedim.
Neden? Oraya A harfi yapsaydın.
Ay, Mira A harfi yapacak yer bırakmadı.
Yapamadım. Ya, yapacak yer kalmadı. O zaman biz yolculuğumuz böyle çevir bize. Bize çevir, buradan tut.
Aa, yaptım.
Ee, şey yapalım. Ver be. Evet. Evet, Ankara'ya girdik. Evet.
A, B, C, D, E, F, Y.
Yolculuğumuz burada artık bitmiş oluyor. beş dakikaya varacağımız yere varacağız. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Mira da görüşürüz yapsın.
Mira görüşürüz yap.
Görüşürüz.